Dedim. Benim karakterin envanteri nonesi safralarla doldu. İç organlar. Bu benim çarın iç organları. Hani ben hani yiyip yiyip kilo almıyorum ya, muhtemelen o yüzden böyle manidar bir şekilde her yere safra koydular. Oğlum bu ne la? Atamadı da kaldı orada. Kaydı başlattık. Kalıntı bonusu nedir? Nasıl yapılır? Ne yapmanız gerekiyor? Bununla ilgili detaylı bilgileri vereceğim. Kalıntı bonusu için günlük Çegirap, silah satıcısı, zırh satıcısı, simyacı ve Oriel. Bu beş tane N P C'den görev alıyorsunuz. Burada metin keserek de yapabilirsiniz. Slot keserek de sizden istediği ruhları toplayıp birer tane bunlardan almanız gerekiyor. Bunlardan aldıktan sonra şöyle ikinci panele geçeyim. Bu tak çıkarlı çünkü. Bunlardan aldıktan sonra şu savaşçı ruh kalıntısını bir nevi simya gibi düşünün. Yani bunun kusursuz hali matı varmış gibi düşünün. Süreleri var buna göre. on iki saat şu ana kadar en yüksek ben on bir saati yakaladım. Onu da zaten ekledim, göstereyim. Normalde bonussuz olarak geliyor. Siz bunu yaptıktan sonra şuradaki iki tane pencere var. İkisine de takabilirsiniz bu arada. Birisini etkinlik, birisini V S'lik yapabilirsiniz. Gelecek efsunlara göre. Şu an hangi efsunlar geldiğini bilmiyoruz. Bunu yaptıktan sonra göreceğiz. Sıra sıra bunun efsunlarını arttırmanız gerekiyor. İlk başta efsunsuz gelen savaşçı ruh kalıntısına dört tane şunlardan olduktan sonra şu şekilde göstereyim. dört tane bunun şu anda kılıç ruhu yok bende. O da olmuş olsaydı ekle dediğimde bir tane bonus eklemeyi deniyorsunuz. Yani bildiğiniz iteme efsun ekler gibi. Ekle dediğinizde şayet başarılı olursa şu şekilde bir tane efsun geliyor. Aynı işlemi defalarca yaparak maksimum dört tane geldiğini söyledi İbrahim bize. Maksimum dört tane efsun getirebiliyorsunuz. Ama aynı element sistemindeki gibi şimdilik değiştirme özelliği yok. İlerleyen zamanda efsunları değiştirme özelliği gelirse durum değişebilir. İlk etapta iyi bir efsunu yakalayana kadar <clears throat> bunları yapıp tek tek gitmeniz gerekiyor. Yani ne yaptınız? Bir tane yaptınız. Efsun'u eklediniz. Bu şekilde çöp bir efsun geldi. Bunu çıkarıyorsunuz abicim. Ben etkinleştirdiğim için çıkaramıyorum. Bu arada etkinleştir dedikten sonra kesinlikle çıkaramıyorsunuz. O yüzden etkinleştir demeyin. Efsunları ekledikten sonra şöyle ikinci panelden göstereyim. Efsunları ekle dedikten sonra tam olsaydı ekleyecekti. Şu anda eksik var. Eğer ki işinize yarayan bir şey değilse onu çıkarıyorsunuz. Onun yerine başka bir tane koyup onu efsun eklemeye başlıyorsunuz. İlkinde iyi efsunu yakalayana kadar bu şekilde devam edeceksiniz. İlk etapta durum bu. İlerleyen zamanda dediğim gibi efsun değiştirme muhakkak ama müzayedeye ama başka bir yere gelecektir. Şimdilik böyle. Sonrasında istediğiniz dört tane elit efsunu yakaladığınızda eğer ki hiç etkinleştir demediyseniz, burayı dikkatle dinleyin. Kullanmayacak kişiler için söylüyorum. Bunu yaptınız abicim, bunların ticareti var. Şöyle şamanı getirelim yanımıza. Elit bir efsun yakaladınız. Diyelim ki atıyorum bana metin taşı geldi. sekiz metin taşı. Kaç para ediyor sekiz metin taşlı kolyeler? yüz elli won değil mi? Geliyorsunuz abicim, alıyorsunuz. yüz elli won'u koyuyor adam panele, kabule basıyorsunuz, satıyorsunuz. Yani ticaret içinde kullanabileceksiniz. Ama bunu yapabilmeniz için muhakkak etkinleştir dememiş olmanız gerekiyor. Bunu ek olarak belirteyim.
Başka da bununla ilgili şimdilik dediğim gibi iki paneli yapabiliyorsunuz. Etkinleştir demediğiniz sürece çıkarabiliyorsunuz. Etkinleştir dedikten sonra aynı simya gibi çıkarırken kırılabiliyor, yok olabiliyor, başarılı da çıkabiliyor. Şansınıza kalmış. Mümkün olan en yüksek süredeki savaşçı ruh kalıntılarını kullanın. Diğerlerini kullanmayın. Bunun günlük görevleri yaklaşık iki buçuk üç saat sürüyor. Bitmiyor arkadaşlar ve yirmi dört saat bekletiyor sizi. Yani simyadaki gibi hemen yaptım bitti olayı yok. Aşağı yukarı iki buçuk üç saat burada metin farmı yapmanız gerekiyor ki bu ruhları toplayabilin. Aynı zamanda da bunları yapmak için, savaşçı ruh kalıntısını yapmak için daha fazla bir zaman harcamanız gerekiyor. Bunu yapmak daha da zor diğerlerinden. Daha fazla ruh istiyor. elli tane istiyor yanlış hatırlamıyorsam. Etrafındakiler de genelde başarısız diyor. Yani nasıl diyeyim, antikayı üste atarken başarısız olmuş gibi düşünün. Geliyorsunuz görevinizi almaya N P C'ye. yirmi dört saat bekliyorsunuz. yirmi dört saatin sonunda görevinizi alacaksınız. Başaramadın diyor. Yani böyle bir ihtimal var. O yüzden biriktirip hepsini birden de yapabilirsiniz. Yani şu takı ruhlarından toplayacaksınız. Takı, ışık, kılıç ruhu, bunların hepsinden toplayacaksınız. Topladığınız ruhları günlük olarak da deneyebilirsiniz. Hepsini eklemeyi, hepsini biriktirip tek seferde de deneyebilirsiniz. Tercih sizin. Kalıntı ruhu bu şekilde. Etkinleştirdikten sonra süresini uzatmak istiyorsanız, onu söylemedim. Süresini uzatmak istediğinizde de yine aynı materyalleri topluyorsunuz. Yine aynı şekilde pencereye koyuyorsunuz. Dördünün de tam olması gerekiyor. Ekle değil de yükle dediğinizde kullandığınız süreyi geriye kazanmış oluyorsunuz. Mesela üç tane oluyor mu, onu bir deneyeyim. Olmuyor. Bir tane eksik olduğu için süresini dahi uzatamıyorsunuz. Süresi aynı simya gibi uzatılabilir ama uzatmak için dahi şu takı ruhlarına ihtiyacınız var. Kalıntı sistemi bu şekilde. Bunu ben sizinle muhtemelen yarın videosunu paylaşırım. Bir önceki videomda tam olarak ben de teferruatını bilmiyordum. O yüzden yarım yamalak bir video olmuş gibi oldu. Bu tam bir şekilde detaylı olmuş olacak. Değiştirmede dediğim gibi geldiği zaman sizlerle paylaşırım. Değiştirilebilir bir şey gelirse de sizlerle zaten paylaşıp videosunu çeker gösteririm. Şimdilik bu kadar. Selam canlar, ben Sabri. Bu videomda ayakkabımı oyunun bana verdiği beleş ritüellerle dokuza deneyeceğim. Beleş metalle sekiz oldu. Şaşırttı beni. Normalde metal atmazdım. Demirci atardım ben buna. Ama yani iki tane ritüel gider ya. Neden olmasın ki yani. Olmadı. Peki. Bir daha. Yine bir şey olmadı. Bir tane daha taşı lazım. Hadi. Üçüncüye bari ver yani. Ya ay taşı yok başka. Bu kaydı durdurup bir daha ay taşı mı arayayım? Dur dur.
Kaydı başlatalım. Hadi bakalım. Dayan şebnemlere. Her şeye. Kankam özledin mi beni? Yeni haritaların en zor boss'u buymuş. Öyle diyorlar. Bu ne lan? Direkt slotlardan dokuzuncu yolun kitap sandığı at. Pot attı gerçi. Eyvallah. Bunu bir kayda alayım bari de. Bir tane atarız YouTube'a değil mi? Dur dur Aker dur. Kayıt alıyorum. Aynen buk böceksiz kesim yapıyoruz. Öyle bukla mukla işimiz yok. Benim bir hava açmam lazım. Ah, hava açamadım. Müziği kapattıydım da. Öyle book show, bookla show yapanlara gelsin. Ya işte harita çok kolay. Ya biz çıkarma yerimden ama ya. Bir çıkarma ama ya. Nasıl çıkarıyorsun ki beni yerimden? Lönk de bitti ya, çok kötü oldu. Sarı parlak parça mı?
Nasıl ha? Ulan ne zamandan beri bu haritadayım, daha yeni atıyor. Nasıl ha? Öldün ki. Sadece farkında değilsin. La yere düşenleri alamıyorum la. Onun için yaşamıyorum. Var mı böyle bir saçmalık? Aleykümselam, sağ ol. Hoş geldin. E şimdi bir item denememiz var. Metal plaka. Hadi. Absorbe bile kurtarmadı. Neyse bu kaydı durduralım.